Sinop Pervane Medresesi turizme kazandırılmış Türkiye genelinde yüzlerce tarihi yapıdan biridir. Çok sayıda ilimizden birden çok benzer yapılar turizm sektöründe ilin ekonomisine katkılar sunarken ilimizde bir ikincisi yoktur efendim. Ve Sinop turizminde önemli bir yere sahiptir. Bu çarşı esnafı yaz döneminde birkaç ayda kazandığı ile bir yılını geçindirmektedir. Ve bu çarşı esnafının birinci önceliği her zaman tarihi dokuyu korumak olmuştur. Çarşı esnafımız bu alanda tarihi dokunun korunmasının yanı sıra Sinop turizminde de Türkiye'de bir ilke sahiptir. Şimdi sizleri bu ilkin sahibi hem çarşımızın hem Sinop'umuzun medarı iftiharı esnafımızla tanıştırmak istiyorum. Evet, Belgin, Belgin Köklü, Belgin Hanım burada herhalde. Evet, tüm ahilik tarihi boyunca ilk ve tek kadın ahisidir. iki bin yirmi iki yılında yılın ahisinin bir kadın olarak Pervane Medresesi'nden çıkması çarşı esnafımızın yapısını ortaya koymaktadır. Aslında bu çarşıda yer alan tüm esnaflarımızın hemen hemen tamamı kadındır ve her biri ayrı ayrı yılın ahisi olacak karakterdedir. Bu karakterdeki insanların bir arada bulundukları yerde tarihi dokuya zarar vermeleri ancak kara mizah örneği anlatılabilir. Bu yanlış karardan geri döneceğini umuyoruz. Daha önce de belirttiğim gibi çarşının tahliyesine yönelik kurul kararı olmadan başka kurul kararlarına atıf yapılarak gönderilen tebligatların hukuksuz olduğunu kanaatindeyiz. Ayrıca gönderilen tebligatta yer alan karar bile sayılmayacak nitelikteki tebligatları Bölge İdare Mahkemesi'ne ve Yüksek Yargıya taşıyacağımızı buradan bildiriyor. Katılımlarınız için teşekkürlerimi sunuyorum.
Değerli arkadaşlar, burada tarihi dokuya zarar verildiği söyleniyor. Ben buradan Vakıflar Bölge Müdürlüğü'ne, Genel Müdürlüğü'ne de seslenmek istiyorum. Şurada gördüğünüz sıvalar, şurada gördüğünüz badanalar, buranın esnafı tarafından mı yapılmıştır, yoksa Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından mı yapılmıştır? Hemen görselini sizlere ileteceğim. Karşınızda gördüğünüz su olukları kahverengi çok yakışmış, taş rengi bulamamışlar. Yine Vakıflar Bölge Müdürlüğü tarafından şu görsel buranın esnafı tarafından mı yaratılmıştır? Bunu sormak istiyorum.
Yine içeride bulunan, sizlere göre sağ köşede bulunan bir türbe mevcuttur. Bu türbenin üzerindeki bu yapılar buranın esnafı tarafından mı yapılmıştır da buranın esnafına çık denilmektedir. Bu arada İstanbul'da kapalı çarşıyı görenler herhalde duvar göremezler, sadece oradaki satıcıların reklamlarını görürler. Efendim, çok önemli bir örnek. Arkaya da göstermek istiyorum. Sinop'ta e, Şem Pastanesi'nden bu tarafa gelirken jandarma karakoluna geçiş noktasında, eski gazinoya geçiş noktasında kemer. Çok yakışmıştır, ellerine sağlık mı diyelim. Rahmetli Erol Karaömeroğlu'nun bizzat benim yanımda biraz da argo kullanarak kullanmak zorunda kaldığı şu görüntüyü ortadan kaldırın dedikleri o kemeri kim yapmıştır? TOKİ aracılığıyla bunu görmezden gelen Vakıflar Bölge Müdürlüğü'ne sormak istiyorum. Peki ya buna ne diyeceğiz? Yine arkaya da göstermek istiyorum. Buyurun. Şu anki adliyenin üzeri. Oraya kaçak kat çıkarak, adını koymak istemiyorum. Sinoplar zaten koymuşlar bu kaçak kata adını ama bunu görmezden gelen Vakıflar Bölge Müdürlüğü şurada esnafın tek bir taşına dokunmadığı noktada ne bulmuştur da tahliye edilmiş, edilmeye kalkışılmıştır.
Şimdi efendim burası bir tarihi bir yapı, medrese tarihi bir yapı. Varsa hatalarımız e, bunları düzeltiriz. Bize tebliğ etsinler. E, direkt çıkış niye veriyorlar? Saygılarımı sunuyorum.
Kısa, öz ama etkili. Evet, Esnaf Sanatkarlar Odalar Birliği Başkanımız Mehmet Başkanımız da birkaç kelimeyle paylaşacak.
<clears throat> Sayın basınımız, bu medresenin kurulduğu ilk başlangıcından beri bu esnafımız burada yer almaktadır. Burayı bir düzen içinde buraya kadar getirmiştir. Az kazanmıştır, çok az. Çok kazanamamışlardır ama ne de şükretmişlerdir yani. Ama bu arada bu esnafı buradan çıkarttığı zaman yani Odalar Birliği, Sinop'un esnafının aile kutlamalarını burada yaptı, bizi de çıkartmış oluyor. Bunun için biz buna tamamen karşıyız. Eğer güçleri yetiyorsa metropollar var, A V M'ler var, öyle uygunsuz yerlerde yapılan yerler var. Onları çıkarsınlar. Buna nereye gidecek bu kadar esnaf? Ondan sonra bu adliyenin aşağı doğru yapılan tadilat, yol genişlemesi, meydan çalışmasında onlara bir yer gösterildi. Bunlara ne gösterilecek acaba merak ediyorum. Onun için hepinizi vallahi canı gönülden destekliyoruz.
Evet, Salim Bey çok taze bir bilgiyle geldi ve adresin neresi olduğunu sizinle de paylaşacak.
Cuma günü İl Koordinasyon Kurulu toplantısı yapıldı.
İl Koordinasyon Kurulu toplantısında Sinop'la ilgili bölge müdürlükleri, il müdürlükleri faaliyetleriyle ilgili bilgiler verirler. O toplantıda da Samsun Vakıflar Bölge Müdürlüğü toplantının iştirakçılarından bir tanesiydi. Vali Yardımcısının başkanlığında yapılan toplantıda müdürlere soruldu. Kurulu bilgilendirmeniz gereken bir konu var mı diye Vakıflar Bölge Müdürü koordinasyonu alakadar eden bir konumuz yok dedi. Ama onun üzerine Sayın Vali Yardımcımız dedi ki Pervane Medresesi çok konuşuluyor, onunla ilgili bilgi verir misiniz? Kendisinin beyanı. Vakıflara ait mallar vakıf senedinde yazılan amaçlara uygun şekilde kullanılmalıdır. Bu nedenle bugüne kadar Pervane Medresesi çarşı olarak kullanılıyordu ama şimdi bir vakıf tarafından talep edildi, amacına uygun kullanılacak dedi. bin iki yüz altmış iki yılında yapılmış bir yapı. O günkü amaç da burası medrese. Yani medrese nedir? bin iki yüz altmış iki yılında bugünkü üniversitelere tekabül ediyor. Kendisine şu soruyu sordum. Hangi üniversite talep etti? Burada bir üniversite eğitimi mi verilecek? Yok. Dedim ki modern eğitimi veren Milli Eğitim Müdürlüklerinin ilkokulu, ortaokulu ve lisesi, Sinop Üniversitesi'nin de bir devasa kampüsü var. Burada bir medrese eğitimi, bir üniversite eğitimi verilmeyecekse bırakın böyle kalsın. Dedi ki biz yazıyı yazdık. Yazıyı da süslemişler. Ben onu da ifade ettim. Bir kanun maddesine atıfta bulunuyor. O madde, kanunun beş bin dört yüz küsür mü? Bir gelen yazıda var. onuncu maddesi on bir satırdan oluşuyor ama o on bir satırı uygulamak istediğiniz on bir fasiküllük bilgiyle donatabilirsiniz. Kendisinden şunu rica ettik. Burası son yirmi yıldır Sinop turizminde önemli bir lokasyon. Sinop kültürünü, Sinop el emeğiyle ortaya çıkmış eserleri yapan, yansıtan ve turistlere de sunan bir işletme haline gelmiş. Birçok kişinin de burada ürettiği ürünlerle kısmen de olsa evinin geçimine katkı veren, özellikle bayanların ağırlıklı olduğu bir işletme olduğu ifade ettik. Buranın bu haliyle kullanılmasının zorunluluk olduğunu kendisine söyledik. Dedi ki vakıflar tarafından talep var. Sır değilse söyler misiniz dedik. Türk Diyanet Vakfı'nın burayla ilgili bir talebi varmış. Bakıyorum ne yapacaklar, ben halen şaşırmışım. Burası bin dokuz yüz otuz iki bin dokuz yüz yetmiş yılları arasında müze olarak kullanılmış. Sonra bir şekilde Kur'an kursu yapılmış. iki bin iki yılından beri de kayıtlara bakılırsa valiliğin oluruyla diyor, çarşı olarak kullanılmaya başlanmış. Ben halen çarşı olarak kullanılmasından yanayım. Fiziki müdahaleleri gerekçe göstermek tamamen yazıyı süslemekle alakalı bir şey. Bırakın burası olduğu gibi dursun. Sadece çarşı esnafı yok. Bugün burada bakıyorum. Değişik siyasi partilerin, değişik sivil toplum örgütlerinin temsilcileri var. Burası Sinoplu'nun sahip çıkacağı bir yer. Ben bu sahip çıkacak olanların başında olmaktan dolayı mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sevgili basın mensupları, bugün Sinop'un can yakan bir sorunu için buradayız. Bütün siyasi tercihleri de farklı kullanan yurttaşların bir araya geldiğini görüyoruz. Siyasi aidiyeti ne olursa olsun hemen hemen herkes burada. O zaman ortak bir sorun var. Az önce e, çok kıymetli başkanlarım e, bahsetti. Cengiz Demirel Başkanım da bahsetti. Burası geçmişte hafızalarda kötü intiba bırakan bir yer olarak meyle, meyletmişti ve hafızalarda kalmıştı. Ta ki çarşı olarak kullanılıncaya kadar. Çarşı olarak kullanılmasında birlikte Sinop'un turizmine, Sinop'ta konaklayan yerli ve yabancı veya Sinop'a gelen vatandaşların mutlaka tercih yerlerinden bir tanesi oldu. Yani önemli destinasyon, bir lokasyon oldu. Neden işte prizdi, asma kattı, paravandı, kalorifer hattıydı? Esas gerekçe o değil arkadaşlar. Gözden kaçırdıkları bir şey var. Bizim Cumhuriyetimizin ilanıyla birlikte bir takım devrim kanunları yapıldı. Bunlardan bir tanesi de dört yüz otuz sayılı kanunla, kanun numarasıyla eğitimin, öğretimin birleştirilmesi, yani tevhidi tedrisat. Tarihini de veriyorum. üç Ocak bin dokuz yüz yirmi dört. Eğitim birleştirildi ve Milli Eğitim Bakanlığı'na verildi. Vakıf senedinde medrese eğitim amaçlı olarak yazılabilir. Kurulduğu yıllarda bir üniversiteydi medreseler. Zamanla bilimden, teknikten uzaklaştıkça sadece din eğitiminin verildiği yerler haline geldi. Biz on gün kadar önce Trakya'da bir o zamanın üniversitesi, o zamanın padişahları tarafından yaptırılmış bir tıp üniversitesini gezdik, hayran içerisinde kaldık. Ama ne zaman bilimden, teknolojiden ve teknikten uzaklaştığında artık kendini gerileten, kendini küçülten bir Osmanlı Devleti'ne, sonrasında da Serv'le parçalanma noktasına geldi. Biz Pervane Medresesi'ne sahip çıkıyoruz. Buradan Vakıflar Bölge Müdürlüğü'ne sesleniyorum. Sinop halkına ait olan bir şey, vakıf senedi sizde olabilir. Mülkiyeti sizde olabilir. Kusura bakmayın kardeşim, kullanımı bizde. Bu mülk bizim. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının bu mülkü kimseye verdirmeyiz ve farklı amaçla da kullanılmasına müsaade etmeyiz.
Buradan Türk Diyanet Vakfı'na söylüyorum. yirmi dört yani iki bin yirmi dört bundan yüz sene kadar önce, yüz bir yıl kadar sene kadar önce ülkede bir eğitim devrimi yapılmış. üç Ocak iki bin pardon üç Ocak bin dokuz yüz yirmi dört ve dört yüz otuz sayılı kanunla bitmiş sizin artık eski medreseleriniz, eğitimleriniz. Modern bir eğitime geçilmiş. Amacınız buysa Türkiye yurttaşları Atatürk'ün ve Cumhuriyet'in değerlerine sahip çıkan insanlar size o amaca ulaşmanıza mani olurlar. Sinop'ta da olur, Hakkari'de de olur, Ankara'da da olur, Edirne'de de olur, Antalya'da da olur. O yüzden lütfen bu emellerinizden vazgeçin. Sinop halkına, Sinop esnafına gölge etmeyin. Başka bir şey istemiyoruz. Bizim turizm hareketliliğimizi işte az önce Cengiz Başkanım söyledi. Gelir seviyesine nereye gelmişiz? O zaman bütün hayat damarlarımızı, kanlarımızı kesin, öldürün bizi. Kimse kusura bakmasın. Türkiye Cumhuriyeti'ne yüz bir yıl boyunca öncesi de var. Vergisini vermiş, askere gitmiş, her türlü fedakarlığını yapmış, Kurtuluş Savaşı'na katılmış ve Cumhuriyet'ten beklediğini yüz bir yıl boyunca alamamış. Alamadığını rakamlar gösteriyor. Daha da boğazımıza çökmesine kimsenin fırsat vermeyiz. Vakfın mülkiyetinde olabilir, kullanımı bizde. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının hepsinin seksen beş milyonun hepsinin hissesinin olduğu bir yer. Tapu sende olabilir kardeşim. Tapu sende o diye. Vakıf senedinde de bu yazıyı diyor, Türk Eğitim veya Türk Diyanet Vakfı sulanmasın, kursağında bırakırız. Pervane Medresesi'ni vermiyoruz, vermeyeceğiz ve esnaflarımız kullanmaya devam edecekler. Teşekkür ederim. Katıldığınız için hepinize şükranlarımı sunuyorum.